Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda matematik ders kitabımızın sayfa 205'te başlayan kare, üçgen ve dikdörtgen çizelim konusu, şekilleri kenar sayılarına göre adlandırma ve geometrik örüntüler konularını işleyeceğiz. Kare, üçgen ve dikdörtgen çizelim konusuyla başlayalım. Mesut geometrik cisimleri kullanarak kağıdına şekiller çizdi. Evet, Mesut'un önünde geometrik şekiller var ve kağıdına onlardan yararlanarak şekiller çizmiş. Mesut'un çizdiği şekilleri cetvel kullanmadan kareli kağıtta çizebilir misiniz? Tartışınız. Mesut'un çizdiği şekillere baktığımızda dikdörtgen, üçgen, kare gibi şekiller çizdiğini görüyoruz. Cetvel kullanmadan kareli kağıdımızdan yararlanarak biz de bu şekilleri çizebiliriz. Kareli kağıdımızın kenarlarındaki çizgiler üzerinden yararlanarak kare, dikdörtgen, üçgen çizebiliriz. Birlikte yapalım. Araç ve gereçler: cetvel, kareli kağıt, kurşun kalem, silgi. Cetvel kullanarak kareli kağıdın bir karesini çizelim. Örnekte gösterilmiş kareli kağıdın sadece bir karesi cetvel kullanılarak çizilmiş. Çizdiğimiz kareden daha büyük boyutlardaki kareleri kareli kağıda nasıl çizebiliriz? Kareye baktığımızda her kenarının bir birim uzunlukta olduğunu görüyoruz. Kareli kağıdımızda her karenin iki köşesi arasında bir birim denir ve bu karenin her kenarı bir birim. Biz istersek kenarları 2 birim büyütebiliriz, her kenarını 2 birim yapabiliriz ya da 3 birim yapabiliriz, 4'er birim yapabiliriz. İstediğimiz boyutlara göre kareli kağıdımızdan yararlanarak kareler çizebiliriz. Cetvel kullanarak yan yana iki kare çizelim. İki karenin ortasındaki çizgiyi silelim. Evet, cetvel kullanarak yan yana iki tane kare çizdik ve aradaki çizgiyi sildiğimizde elde ettiğimiz şekil bir dikdörtgendir. Çizdiğimiz dikdörtgenden daha büyük boyutlardaki dikdörtgenleri kareli kağıda nasıl çizebiliriz? Evet, istediğimiz boyutlarda dikdörtgenler kareli kağıda çizebiliriz. Önemli olan uzun kenarını ve kısa kenarını doğru belirlememiz. Örneğin buradaki kareli kağıtta kısa kenarı 2 birim, uzun kenarı 4 birim olacak şekilde bir dikdörtgen çizebildim. Örnek, kareli kağıt üzerinde cetvel kullanarak kare çizelim. Cetvelimizi kareli kağıdın üstüne koyup 0 noktasını işaretleyelim. 2 cm uzunluğunda bir çizgi çizdik. Evet, bakın cetvelimizi kareli kağıda düzgün bir şekilde karelerin çizgilerine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Başlangıç noktasını 0 almaya dikkat ediyoruz. 0'dan başlayarak 2 santimetreye kadar çizip bırakıyoruz. Çizginin başlangıç noktasından dikey bir çizgiye denk gelecek şekilde aşağıya doğru 2 cm uzunluğunda bir çizgi daha çizdik. Evet, cetvelimizi kaldırıyoruz.
Ve birinci çizgimizin başlangıç noktasına 0 gelecek şekilde dikey bir şekilde cetvelimizi yerleştiriyoruz ve böylece dikey yan kenarını oluşturduk. Çizginin bitiş noktasından tekrar bakın üst kısmını oluşturduk, karemizin yan kenarını oluşturduk ve şimdi alt kenarını oluşturmak istiyoruz. Cetvelimizi tekrardan kaldırdık ve bitiş çizgimizin bitiş noktasına 0 gelecek şekilde cetvelimizi yatay bir şekilde yerleştirdik ve 0'dan 2 santimetreye kadar olan çizgimizi çiziyoruz. Çizginin bitiş noktasından yatay bir çizgiye denk gelecek şekilde 2 santimetre uzunluğunda bir çizgi daha çizdik. Çizginin bitiş noktasından dikey bir çizgiye denk gelecek şekilde yukarıya doğru 2 cm uzunluğunda bir çizgi daha çizdik. Evet, yan tarafını da artık ölçmesek bile cetveli koyup iki ucunu rahatlıkla cetvelle kapatabiliriz. Kareli kağıt üzerinde cetvel kullanarak kare çizimini tamamladık. Böylece karemiz oluştu. Her kenarı 2 cm olan karemizi oluşturduk. Örnek, noktalı kağıt üzerinde cetvel kullanarak ve iki nokta arasını bir birim kabul ederek bir dikdörtgen çizelim. Şimdi bize bir noktalı kağıt verilmiş ve iki nokta arasını bir birim kabul ederek bir dikdörtgen çizmemiz istenmiş. Evet, şimdi bakalım dikdörtgenimizi çizerken cetveldeki ölçü birimlerini kullanmıyoruz. Sadece cetvelimizi burada düz çizmek amaçlı kullandık. Bakalım sıfırdan itibaren kaç birim olmuş? 1, noktaların arasını sayıyoruz. 2, 3, 4, 5 birim uzun kenarı olacak şekilde cetvelde çizgimizi çizdik. Cetvelimizi yerleştirdik. Şimdi kısa kenar oluşturacağız. Kısa kenarı bakalım kaç birim uzunlukta oluşturulmuş. 1, 2, 3. Evet, iki nokta aralarını sayıyoruz. 3 birim uzunluğunda da kısa kenarı oluşturulmuş. Daha sonra evet alt taraftaki uzun kenarımızı tekrar 5 birim olacak şekilde cetvelle çiziyoruz ve yan tarafı da iki ucuna cetveli yerleştirerek rahatlıkla kapatabiliriz. Evet, zaten 5 birim, 3 birim, 5 birim şeklinde göstermiştik. Yan tarafını cetvelle kapattığımızda uzun kenarı 5 birim. Evet, bakın burada santimetre değil birim olarak ifade edeceğiz. Çünkü burada cetvelimizi kullanmadık. Cetvelimizi sadece düzgün çizebilmek amacıyla kullandık. Burada bizim için önemli olan iki nokta arası. İki nokta arasını bir birim kabul ediyoruz. Siz de kareli kağıda uzun kenarın uzunluğu 6 cm ve kısa kenarın uzunluğu 3 cm olan bir dikdörtgen çiziniz. Evet, kareli kağıdınıza cetvelin sıfır noktasını başlangıç noktası kabul ederekten 6 cm uzunluğunda bir düz çizgimizi çiziyoruz. Uzun kenarı oluşturduk ve cetvelimizi kaldırıyoruz. Dik olacak şekilde çizgimizin başlangıç noktasını sıfırı yerleştirip aşağıya doğru 3 santimetrelik Kısa kenarını oluşturuyoruz. Daha sonra cetvelimizi kaldırdık. Yatay koyacak şekilde 0 çizgimizin başlangıç noktasına gelecek şekilde 6 santimetreyi daha çiziyoruz. Ve cetvelimizi alıp dikey konuma getirip iki ucunu birleştiriyoruz. Bu aralıkta zaten 3 santimetre. Böylece kareli kağıda dikdörtgeninizi çizebilirsiniz cetvel kullanarak. Örnek: izometrik kağıt üzerinde cetvel kullanarak üçgen çizelim. İzometrik kağıdımızı örnekte görüyoruz. Üçgen çizmek için izometrik kağıt üzerinde 3 nokta belirledik. Evet, istediğimiz 3 noktayı belirledik. Noktaların arası eşit uzunlukta ve artık cetvel kullanarak bu üçgenimizi çizebiliriz. Cetveli ilk köşemize 0 noktası gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve aslında burada cetveli sadece düz çizgi çizmek amaçlı kullanıyoruz. Çünkü biz zaten uzunlukları önceden belirledik. İki nokta arasını bir birim kabul ediyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 birim. Diğer kenarına bakalım. 1, 2, 3, 4 birim. Evet, diğer noktalara bakalım. 1, 2, 3, 4 birim. Her kenarın uzunluğu 4 birim olacak şekilde üçgenimizi cetvelle çizebiliriz. Devam etti zaten tekrardan. 4 birim çizdi, 4 birim alt tarafa çizdi ve yine 4 birim şeklinde diğer kenarını kapattı. Böylece üçgenimiz çizilmiş oldu. Örnek, kare ve dikdörtgenin köşegenlerini çizelim. Üçgenin köşegeni olup olmadığını belirleyelim. Kare ve dikdörtgenin komşu olmayan iki köşesi arasını birleştiren çizgiler şekillerin köşegenleridir. Yukarıdaki kare ve dikdörtgen modellerinde mavi çizgiler şekillerin köşegenleridir. Evet, köşegen dediğimiz kavram karenin bütün köşelerini belirledikten sonra komşu olmayan köşeye gidiyoruz. Ne demek komşu olmayan? Evet, bakın bu köşeyle diğer köşe gösterdiğim köşeler komşu. Eğer komşudan komşuya gidersek bu bir kenar olur. Bizim köşegen çizmemiz için komşu olmayan çapraz köşesine gitmemiz gerekir. İşte o zaman köşegeni çizmiş oluruz. Karenin iki köşegeni vardır. Evet, bir mavi renkte gösterilmiş birinci köşegen. Diğeri de ikinci köşegenimiz, onun tam tersi olacak şekilde mavi renkte gösterilmiş. Dikdörtgenimizin de iki tane köşegeni vardır. Evet, yine çaprazdaki komşu olmayan köşeleri birleştirdiğimizde oluşturduğumuz çizgiye köşegen denir. Birinci köşegen, diğer komşu olmayan köşeleri birleştirdiğimizde oluşturduğumuz diğer çizgimizde ikinci köşegeni belirtir. Üçgenin komşu olmayan köşesi olmadığı için köşegeni de yoktur. Evet, eğer köşeden çıktığımızda komşuya gidiyoruz. Bu bir kenardır, köşegen olamaz. Bu köşeden çıktığımızda tekrar komşuya gidiyoruz. Komşu köşeye gittiğimiz için bu bir köşegen olamaz. Evet, bakın hep komşular arasında gidebiliyoruz sadece üçgende. Bu nedenle üçgenin köşegeni yoktur. Kare ve dikdörtgenin komşu olmayan iki köşesini birleştiren çizgilere köşegen adı verilir. Bu konuyu da yukarıda bahsetmiştik. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Noktalı kağıda cetvel kullanarak bir kare çiziniz. Karenin köşegenini çizerek belirleyiniz. Evet, bir noktalı kağıdınız olduğunu düşünün. Hatta kareli kağıdımızdaki karelerin her köşesini noktalayıp kendimize bir noktalı kağıt elde edebiliriz. Evet, şimdi noktalı kağıdıma bir kare çizeceğim ve karenin her kenarı eşit uzunlukta olduğuna göre buna dikkat edeceğim. Bir nokta seçiyorum. 1, 2 birim. Yukarıdan aşağı 1, 2 birim. 1, 2 birim. Alt tarafını kapattım. 1, 2, yan tarafını da kapattım. Bu şekilde bir kareyi noktalı kağıda çizebilirim. Köşegenini göstermek istiyorum. Köşegen ne demekti? Bir köşesinden çıkıp komşu olmayan köşeye gitmemiz gerekiyordu. Bu karenin birinci köşegeni, ikinci köşegeni de bu şekilde gösterebiliriz. İkinci sorumuz, kareli kağıda cetvel kullanarak bir dikdörtgen çiziniz. Dikdörtgenin köşegenini çizerek belirleyiniz. Evet, kareli kağıdımızdaki karelerden yararlanarak istediğimiz büyüklükte bir dikdörtgen çizebiliriz. Örneğin uzun kenarı 1, 2, 3, 4, 5 birim olsun. 5 birim. Kısa kenarını karelerden yararlanarak 1, 2, 3 kare sayabiliriz. Kısa kenarı da 3 birim olsun ve alt taraf tekrardan 5 birim, kısa kenarında 3 birim olacak şekilde yukarıdan aşağı inerek kareli kağıttan yararlanarak bir dikdörtgen oluşturabiliriz. Cetvelimizi düzgün çizmek amaçlı kullanıyoruz ama ölçümünü karelerden sayaraktan yararlanıyoruz. Şimdi köşegenini belirtelim. Köşegen komşu olmayan köşelerin birleştiği çizgiydi. Evet, dikdörtgenimizin birinci köşegeni. Diğer köşegenimizi de komşu olmayan diğer köşelerimizi birleştirerek elde edebiliriz. Dikdörtgenimizin iki köşegeni vardır. Üçüncü sorumuz. İzometrik kağıda cetvel kullanarak bir üçgen çiziniz. Üçgenin neden köşegeni olmadığını açıklayınız. Bir izometrik kağıdımız olduğunu düşünelim. Bu izometrik kağıda bir üçgen çizmek istiyorum. Şimdi üçgenimizi çizelim.
Evet, izometrik kağıdımdaki her iki nokta arasını bir birim kabul ediyorum. 1, 2 birim ve 1, 2, 1, 2. Bu şekilde bir üçgen çizdim. Üçgenimizin köşegeni yoktur. Neden köşegeni yoktur? Çünkü üçgenimizin bütün köşeleri komşudur. Bu nedenle üçgenin köşegeni yoktur. Şekilleri kenar sayılarına göre isimlendirelim. Arda ve arkadaşlarının yaptıkları uçurtmaları inceleyiniz. Arda ve arkadaşları uçurtmaların kenarlarına kırmızı süsler bağladılar. Yeşil uçurtmanın kaç kenarına kırmızı süs bağlanmıştır? Evet, kırmızı süsleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarına bağlanmış. Mavi uçurtmanın kaç kenarına kırmızı süs bağlanmıştır? Mavi uçurtmamıza bakalım. 1, 2, 3, 4 kenarına bağlanmış. Turuncu uçurtmanın kaç kenarına kırmızı süs bağlanmıştır? Kırmızı uçurtmamıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kırmızı uçurtmamızın da 8 kenarına kırmızı süs bağlanmış. Yeşil için 6, evet mavi için 4 ve turuncu için 8 kırmızı süs bağlandığını gördük. Uçurtmalar kenar sayılarına göre nasıl isimlendirilebilir? Tartışınız. Üçgenden hatırlayalım. Üç kenarı olduğu için üçgen demiştik. Ve dört kenarı olanlara dörtgen, altı kenarı olana altıgen, sekiz kenarı olana da sekizgen diyebiliriz. Örnek: Ahmet'in yolda gördüğü trafik işaret levhası dikkatini çekti. Trafik işaret levhasını inceleyelim. Trafik işaret levhasının şeklini isimlendirelim. Evet, tabelamıza baktığımızda iki tane uzun kenarın, iki tane de kısa kenarın olduğunu gördük. Trafik işaret levhasının şeklini noktalı kağıt üzerine çizdik. Şeklin kırmızı ile çizdiğimiz dört kenarı ve yeşil ile çizdiğimiz dört köşesi vardır. Evet, noktalı kağıda iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenarı olan şeklimizi çizdik. Şekilleri kenar sayılarına göre isimlendiriniz. Şeklin dört kenarı olduğu için bu şekil dörtgen olarak isimlendirilir. Dört kenarı ve dört köşesi olan kapalı şekillere dörtgen adı verilir. Buna göre karede bir dörtgendir, dikdörtgende bir dörtgendir. Örnek: Emine halasına göndereceği mektup zarfının üzerine halasının adresini yazacak. Mektup zarfını inceleyelim. Zarfın şeklini isimlendirelim. Mektup zarfının kapağının açık olduğu ve arka tarafını inceleyelim. Mektup zarfının şeklini kareli kağıt üzerine çizdik. Şeklin mavi ile çizdiğimiz 5 kenarı ve kırmızı ile gösterdiğimiz 5 köşesi vardır. Şeklin 5 kenarı olduğu için bu şekil beşgen olarak isimlendirilir.
Beş kenarı ve beş köşesi olan kapalı şekillere beşgen adı verilir. Örnek, arılar bal yapmak için çiçek özlerini toplarlar. Kovanın içindeki peteklerde bal yaparlar. Yanda resmi verilen peteği inceleyelim. Bir petek parçasının şeklini çizip şekli isimlendirelim. Petek parçasının şeklini izometrik kağıt üzerine çizdik. Şeklin yeşille çizdiğimiz altı kenarı ve turuncu ile gösterdiğimiz altı köşesi vardır. Şeklin altı kenarı olduğu için bu şekil altıgen olarak isimlendirilir. Evet, izometrik kağıdımıza bakıyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4 birim olarak kenar uzunluğu belirlenmiş. 1, 2, 3, 4 birim olarak da bakın kenar uzunlukları belirlenmiş ve 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 köşesi var. 6 kenarı 6 köşesi olan bu şekil altıgen olarak isimlendirilir. Örnek, Aslı'nın kırık metre ile hazırladığı şekli inceleyelim ve şekli isimlendirelim. Kırık metreden Aslı bir şekil hazırlamış. Kenar sayılarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve kırık metre ile oluşturulan şekli geometri tahtası üzerinde oluşturduk. Şeklimizin 8 kenarı ve 8 köşesi vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenarı var. Köşelerini incelersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşesi olduğunu gördük. 8 kenarı ve 8 köşesi olan kapalı şekillere sekizgen adı verilir. Çevrenizdeki varlıklardan şekli dörtgen, beşgen, altıgen ve sekizgen olanları örnekler veriniz. Dörtgene örnek olarak çerçeve ve ayna verebiliriz. Beşgene örnek olarak mektup zarfının açık hali, mektup zarfının kapağı açık hali. Altıgene örnek olarak bal peteğini verebiliriz. Bal peteği ve sekizgene örnek olarak dur levhasını verebiliriz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıda verilen şekilleri kenar sayılarına göre isimlendiriniz. 1, 2, 3, 4 kenar sayılarını sayıyoruz. Bu şekil bir dörtgendir.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Şeklimiz bir altıgendir. Evet, sıradaki şeklimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, dur levhası bir sekizgendir. 1, 2, 3, 4, 5. Bu bir beşgendir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şekilde gördüğümüz dantel örneği de bir beşgendir. 1, 2, 3, 4. Bu çerçeve bir dörtgendir. Saatimizi inceleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekizgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen. Kenar sayılarına göre şekillerimizi isimlendirdik. Şekil modelleriyle kaplama örüntüleri yapalım. Yandaki mozaik kaplamayı inceleyiniz. Renkli mozaik taşlar yan yana getirilerek bir baykuş resmi yapılmıştır. Mozaik kaplamada hangi şekil modelleri kullanılmıştır tartışınız. Mozaik kaplamayı incelediğimizde ağırlıklı olarak karelerden yararlanıldığını görüyoruz. Örnek, Ata'nın renkli kareleri kullanarak yaptığı kaplamayı inceleyelim. Ata renkli kareleri bir kurala göre yan yana dizerek bir kaplama örüntüsü oluşturmuştur. Oluşturduğu örüntüyü alt alta ve yan yana gelecek şekilde aynı kuralda devam ettirmiştir. Ata oluşturduğu kaplama örüntüsünü kareli kağıda çizmiştir. Evet, bizler de kareli kağıttan oluşan matematik defterimizde istediğimiz şekilde kaplama örüntüleri oluşturabiliriz. Boya kalemimizden yararlanarak çok güzel desenleri ortaya çıkarabiliriz. Aşağıdaki kaplama örüntüsünü inceleyiniz. Örüntüyü noktalı ya da kareli kağıda çiziniz. Burada da bir kaplama örüntüsü verilmiş. Sizden bunu noktalı ya da kareli kağıda çizmeniz istenmiş. Örnek, Sevilay'ın el işi kağıtlarını kullanarak yaptığı kaplama örüntüsünü inceleyelim. Sevilay şekil modelleri kullanarak bir kaplama örüntüsü oluşturmuştur. Kullandığı kaplama örüntüsündeki modellere bakalım. Evet, üçgen, yine bir üçgen, karesi var ve dikdörtgeni var. Bunları düzgün bir şekilde, kurallı bir şekilde sıralayarak kaplama örüntüsünü oluşturmuş. Örüntüdeki amaç kuralımıza uygun bir şekilde ilerlememiz. Oluşturduğu kaplama örüntüsünde turuncu el işi kağıdından yaptığı üçgenleri, mavi el işi kağıdından yaptığı kareleri ve yeşil el işi kağıdından yaptığı dikdörtgenleri kullanmıştır. Sevilay yaptığı kaplama örüntüsünü noktalı kağıda çizmiştir. Evet, bir noktalı kağıda da taslağını çizmiş. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Üçgen, kare ve dikdörtgen şekil modellerini kullanarak bir kaplama örüntüsü oluşturunuz. Oluşturduğunuz örüntüyü kareli kağıda çiziniz. Biz de üçgen, kare ve dikdörtgen kullanarak bir örüntü oluşturabiliriz. Önce kenar uzunlukları 2 birim olan Bir kare çiziyorum. Daha sonra bir dikdörtgen, tekrardan bir kare, karenin köşegenlerini kullanarak üçgenler elde ediyorum. Tekrardan baştaki örüntüye geri dönelim. Karemiz, dikdörtgen ve tekrardan bir kare çizip köşegenlerinden üçgenler elde edelim. Tekrar örüntümüz başa dönsün. Kare, dikdörtgen ve tekrar bir kare, karemizin köşegenlerini oluşturalım. Tekrardan başa dönüyorum. Kare, dikdörtgen ve tekrar bir kare çizip köşegenlerinden üçgenler oluşturalım. Başa dönüyorum. Tekrardan karemi çizdim. Dikdörtgenimiz var. Tekrar karemizi çiziyoruz ve köşegenlerinden üçgen elde ettik. Tekrar örüntümüz başa döndü. Kare, dikdörtgen ve tekrar bir kare çiziyorum. Köşegenlerinden de üçgenlerimizi elde ettik. Şimdi alt sıraya geldiğimizde bunu değiştirerek yapabiliriz. Bu sefer önce içinde üçgenler olan karemizi çizelim. Daha sonra boş karemizi çizelim ve sonra dikdörtgenimizi ekleyelim. Evet, örüntümüz ikinci sıraya geldiğinde önce üçgenleri olan kareyi çiziyoruz. Daha sonra boş kare, boş karenin yanına dikdörtgen. Tekrar örüntümüzü başa döndürüyoruz. Boş karemizin içerisinde üçgenlerimizi oluşturduk. Daha sonra boş karemiz yanına dikdörtgen. Devam edelim. Tekrardan kareyi yaptık. İçerisine üçgenlerimizi oluşturduk. İkinci kuralımızda boş kare, yanına dikdörtgen. Tekrardan başa dönüyorum. İçerisine üçgenlerimi oluşturdum. Boş kare ve dikdörtgen. Başa dönüyorum. Tekrar bir kare çiziyorum. İçerisine üçgenler oluşturdum. Tekrardan boş kare ve dikdörtgenim ile örüntümü tamamladım. Alt sırayı da birinci sıranın aynısı devam ettirebilirsiniz. Bunları da boya kalemleriyle kareye, dikdörtgene, üçgenlere renkler belirleyerek süsleyip boyadığımızda güzel bir örüntü ortaya çıkacaktır. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.